Dolayısıyla bunlar da Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlıklar. Orada işlerini Cenab-ı Hakk'ın emriyle لَا يَعْصُونَ اللّٰهَ مَا أَمَرَهُمْ asla Allah'a asi olmadan وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ ve ne emrolunurlarsa onu yapıyorlar ama yer yer bunu sordular. Cenab-ı Hak haber veriyor. سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا Melekler sordular. Cehennem bekçileri ki bunların sayısının 19 olduğu ayette geçiyor. اَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذ۪يرٌ Size bir uyarıcı gelmedi mi? قَالُوا بَلَا قَدْ جَاءَنَا نَذ۪يرٌ Dediler ki elbette bize bir uyaran, bir uyarıcı geldi. بَلَا قَدْ جَاءَنَا نَذ۪يرٌ فَكَذَّبْنَا Ama biz yalanladık. وَقُلْنَا Ve biz kalktık dedik ki مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ شَيْء Allah hiçbir şey indirmemiştir. Yani bu tipler, özellikle bu ayette konu edilenler, kafirlerin hangi cinsi derseniz deist olanlar. Çünkü Allah'ı biliyorlar. Diyorlar ki مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ Allah hiçbir şey indirmemiştir. Vahyi inkar ediyorlar. İnsanlara Cenab-ı Hakk'ın vahyettiği, insanlardan aralarından birini seçerek Cenab-ı Hak deistlerin sadece bu ayette ifadesini değil, başka ayetlerde de ifadelerini bize aktardı. Diyor ki اَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا اَنْ اَوْحَيْنَا اِلَى رَجُلٍ مِّنْهُمْ İnsanlardan aralarından birine vahyetmemiz onlara acayip mi geldi? Bunu şaşkınlıkla mı karşılıyorlar? Olamaz öyle bir şey. Cenab-ı Hak yaratmıştır, var etmiştir. Ondan sonra bizi kendi halimize bırakmıştır. Öyle yaşıyoruz. İyi olalım, efendi olalım, beyefendi olalım, insanlığımızı yüceltelim, adam olalım diyen kuralları kendimiz belirleyelim, süreci kendimiz yönetelim, geleceğimizi kendimiz inşa edelim diyen, bundan sonrasına ahirete, cennete, cehenneme dair bu tür bilgilerin hurafe olduğunu, çünkü vahiy ile geliyor. Bunları vahyi kabul etmedikleri için böylece burada kala kalan bir yaklaşım ile Allah Azze ve Celle bunların cehennemden kendi ifadeleriyle kendi seslerini bize işittiriyor. Dediler ki مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ شَيْء وَلَكِنْ كَذَّبْنَا Bize uyarıcılar geldiler ama biz uyaranları, uyarıcıları, peygamberleri yalanladık. وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللّٰهُ مِنْ شَيْء Ve dedik ki Allah hiçbir şey indirmemiştir. Dolayısıyla da kendi yaptıkları bu durumla alakalı dediler ki لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ Eğer biz kulağımızı verseydik, اَوْ نَعْقِلُ yahut akletseydik. Birisi vahye bakan yüzüyle vahyi dinlemeyi, nakil ile gelen bilgiyi, diğeri akleden boyutuyla daha ziyade gözlem ile insanın etrafından izlediği, gördüğü, incelediği ayetleri aklederek, neticede her ikisi de insanın akletmesine hitap eden boyutuyla dediler ki لَوْ كُنَّا böyle özetlediler.
İşitseydik yahut akletseydik مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Biz bu ateşin ortasında olmazdık. Öyle kolay bir yerde değiller. Cenab-ı Hak diyor ki اِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَ. Biz onlara zincirler hazırladık. وَأَغْلَالًا ve bukağılar hazırladık. وَسَعِيرًا ve korkunç bir ateş. Dolayısıyla bu azabın içerisinde o cehennem meleklerinin kendilerine bu azabı onlara işletirken muazzam bir işkenceden geçiriliyorlar. Tek tip bir azap da değil. يَطُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ آنٍ. Bir yanda irin suları, bir yanda acı sular. سُقُوا مَاءً حَمِيمًا فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ. Öylesine sıcaklığı yüksek ki bu içirildikleri sular onların midelerini parça parça etti. فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ diyor Allah Azze ve Celle. يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ. Yüzleri üzere ateşte, ateşin üzerinde çekilirler, sürüklenirler. يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ. Neden? ذُوقُوا مَسَّ سَقَرٍ. Bu ateşin içerisinde يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ, ateşin içerisinde sürükleniyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki bu ateşin içerisinde sürüklenirken yüzleri üzere onlara denir ki sakarın azabını, dokunuşunu tadın bakalım. ذُوقُوا مَسَّ سَقَرٍ. Daha cehennemin önüne getirildiklerinde وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ قَالُوا يَا لَيْتَنَا dediler ki ateşin kıyısına gelince dediler ki ya leytena nuraddu, keşke geri döndürülsek. Ya leytena nuraddu, keşke geri döndürülsek.